Herkese merhabalar. Mosa Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü eğitimimde size senetleri, yani portföy kasamızda bulunan senetleri bankaya tahsile nasıl veririz ve bu tahsil edilmiş para banka hesabına nasıl geçer, bunu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki bir önceki eğitimimde çeklerin takasa nasıl verildiğini anlatmıştım. O yüzden hani e, işlemleri yaparken çok kolay şekilde yapacaksınız. Bir önceki videomu takip ettiyseniz eğer, eğer izlemediyseniz de yukarıya linkini bırakıyorum. Oradan çekin takasa verilme işlemleri nasıl yapılır bunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle finans yönetimini açıyorum. Finans yönetiminden evraklar, banka, senet, tahsil. Tahsilde çek çıkış bordrosu arkadaşlar. Tahsile çek çıkış bordrosu. Bunu hemen sağ klik hızlı erişim çubuğuma ekliyorum. Biliyorsunuz her yaptığım eğitimde yapmış olduğum evrakları hızlı erişime ekliyorum ki burada hangi eğitimleri yaptık, neleri yaptık siz de rahat şekilde takip edip en azından e, eksik herhangi bir yeriniz varsa buradan bakarak eksik kalan eğitimleri tamamlayabilirsiniz. Tahsile senet çıkış bordrosu diyorum arkadaşlar. Yine evrak seri sıra numaralarımı giriyorum. Hangi bankaya tahsile senet vereceksem onu seçiyorum arkadaşlar. Ve çekte yapmış olduğum gibi F on penceresine basıp vadelerimi yazıyorum. Ben genelde vadeleri geniş tutuyorum. İster e, vermiş olduğunuz, yani cirolanmış olan senetleri seçerek yaparsınız. İsterseniz hemen bu vadeyi yazdıktan sonra F iki tuşuna basıp elinizdeki bütün senetleri görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk sıradaki senedimi seçiyorum. İkisini birden de seçebilirsiniz. Yani şöyle ikisini de seçtim. İki satırı birden getirecektir. Alt Q'ya bastım. Ben tek satırını sildim arkadaşlar. Burada düzeltme yapmanız gereken herhangi bir şey varsa, yani detay açıklama kısmında bunu düzeltebilirsiniz. Ama onun dışında hani herhangi bir düzeltme yapmanızı gerektirecek bir nokta yok. Zaten e, senedi portföyünüze alırken, yani müşteriden alırken bu ilgili ayarları yaptığınız için herhangi bir düzeltmeye gerek olmayacak. Alt S tuşuna basıp evrağımı kaydediyorum arkadaşlar. Ve senedimi bankaya takasa çıkmış oluyorum. Yani artık benim portföy kasamda bulunan senet otomatik olarak banka hesabına geçti. Yani banka hesabına geçti derken bankaya gönderdim. Bankada tahsildeki senetlerimin içinde gözüküyor olacak arkadaşlar. Günü doldu ve banka benim adıma bu senedi tahsil etti. Ve ben de yine banka hareketlerimi işlerken bunu gördüm. Peki bunu nasıl işleyeceğim?
Hemen tahsildeki senet ödeme bordrosuna geliyorum arkadaşlar. Bunda da yine sağ klik, hızlı erişim çubuğumu ekliyorum. Tahsildeki senet ödeme bordroma geliyorum. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar, belirlemiş olduğunuz evrak seri sıra numaralarını girip evrak tarihlerinizi yazıp isterseniz bankanın kodundan, isterseniz bankanın adından hangi bankaya takasa verecekseniz bunları seçebilirsiniz. Aslında ben sürekli takasa diyorum ama aynı şey aslında, tahsile ya da takasa vermek sistemde bu şekilde adlandırılıyor. Devam ediyorum arkadaşlar. İlgili bankamı seçtim. Referans kısmına geldim. Yine F ona basıyorum. Bakın arkadaşlar, çekte, senette işte, e, bu sürekli F on tuşuyla kriterler penceresini çağıracaksınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani F onun her yerde görevi farklı aslında. İşte stok, cari vesaire diğer kartlarda liste çağırmak için F on tuşuna basıyoruz. Burada referans kısmında bastığımız F onda da çeki ya da senedi çağıracağımız veya seçeceğimiz kriterler penceresini getirecektir. Hemen vadelerimi giriyorum. F iki tuşuna bastım. Bakın bir tane burada hemen son pozisyon tahsilli olarak vardır. Seçtim. Evrağımı Alt S ile kaydettim ve hemen yine şuradan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir önceki eğitimde ve hatta şimdi yine F on penceresine baktığımızda buradaki bakiye iki bin T L idi. Şimdi dört bin T L oldu. Yani iki bin T L'lik senedimi banka tarafından tahsil edip mikroya işlediğimde banka hesabımda da otomatik olarak meblağım değişti arkadaşlar. Diyelim ki elimdeki senedi, takastaki senetlerimi nasıl göreceğim derseniz yine finansın altındaki raporlara, raporlardan ödeme emri raporlarına, burada hemen müşteri senetlerine geleceksiniz. Bakın burada bir sürü rapor var. Müşteri çekleri, firma çekleri, müşteri senetleri, firma senetleri, ödeme sözleri, kredi kartları, bunların hepsini burada görebilirsiniz. Ben yine genel amaçlı alıyorum çünkü bütün senetlerimi görmek istiyorum. Portföydekileri, ödenmişleri, ciro edilmişleri hepsini görmek istediğim için genel amaçlıyı kullanıyorum. Yine vadelerimi giriyorum arkadaşlar. Zaten burası tam bir yıllık gelir vade. Ben biraz daha geriden aldım. F iki tuşuna basıyorum. Bu gelen pencerede yine istemediklerinizin tikini kaldırıp ona göre raporlayabilirsiniz ama zaten bunu yapmak yerine şuradaki pozisyonlarına göre, yani hemen şöyle göstereyim. Pozisyonlarına göre olanları yaparsanız herhangi bir seçim ekranına gerek kalmayacaktır. Örnek veriyorum, tahsildekileri seçtim.
Rapor al dediğimde tahsildekileri gösterecektir. Tabi şu an için tahsilde herhangi bir tane olmadığı için senedim göstermiyor. Ben tekrar genel amaçlıya geldim. Yani sizin kolayınıza hangisi geliyorsa, hangi rapor daha kullanışlıysa sizin için onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da devam ediyorum. Rapor al diyorum. Evet arkadaşlar. dört adet senet girişim varmış benim. Bunlardan iki tanesini ciro etmişim. Yani başka bir yere vermişim. Bir tanesi portföyümde duruyormuş. Bir tanesini de ödemesini almışım arkadaşlar. Bu şekilde bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz. Raporda istemediğiniz kolonlar varsa rastgele örnek veriyorum. Şunu istemediniz. Tutup atabilirsiniz. Bunu tüm raporlar için geçerlidir arkadaşlar. Bütün raporlarda bunu uygulayabilirsiniz. Tutup attınız. Görünümden görünümü tüm kullanıcılar için sakla dediğinizde bir daha o kolonları ekleyip çıkarma derdiyle uğraşmayacaksınız. Tekrar geri eklemek için de şu sol köşedeki çizgileri tıkladığınızda çıkarmış olduğunuz kolonları buradan işaretleyerek ekleyip tekrar görünümden sakla dediğinizde tekrar eski haline dönecektir. Bugünlük eğitimim bu kadar. Umarım size faydalı bir eğitim olmuştur arkadaşlar. Eğitim videolarımdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.